Tamam. on dakika yine geçti. Ve bayağı bir videomuz oldu. Neyse şimdi. Ben kömürleri yere mi attım? Evet. Bir tanesi sekiz tane ısıttığını düşünürsek sekizde sekiz çarpsak altmış dört olur. Şimdi kafadan sekizi koyalım. altmış dört tamam. yedi tane rahat rahat yeter. Bu da elli, elli altı tanesini ısıtıyor. O yüzden bunu elli altı yapalım. Tam olsun. Tam olmak iyidir. Ben şuraya koyacağım, bu fırını çok sevdim. Tamam. Onlar pişe dursun. Biz bunları alalım. Ve şunları da neredeler? Alalım. Bir tane pickaxe'leri alalım. Shovel alalım. Bunları koyalım. Ve tahmin ettiğiniz üzere yine ağzımda bir sakız var. Hemen çıkartayım. Çıkarttım, tamam. Of, yanlış tuşa bastım. Hı, tamam. Bu arada shift'e bas, shift'e basılı tutup neyi alacaksınız bastığınızda direkt koyar. Sandıklarda mesela öyle direkt şey yapıp koymaktansa elle sürükleyip falan öyle de yapabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi direkt öyle yapıyorum. Fırınlarda da öyle yapıyorum. Yanlış yaptım. Farkında mısınız bilmiyorum. Şeylere, videolara aşırı hızlı çekiyorum. Çünkü hafta içi size video veremeyeceğim. Dediğim gibi derslerim bu aralar pek parlak değil. Düşünün yani beş yüz üzerine iki yüz başlayıp üç yüz on altı, üç yüz on dokuz falan alıp üç yüzlerde alıp sonra iki yüz seksenlere düşmek gibi bir şey, bir hata yaptım. Ve oturdum aşağı. Buraya cobblestone kalabilir mi? Buraya kim, kim bakacak? Of. Yanlış tuş. Ses sorunu. Bu arada Minecraft şu anda işte bu videoyu koyduktan sonra rahatsız olduğunuz bir şey olursa falan ben söylemiş miyimdir bilmiyorum. Lütfen belirtin. Benim için çok önemli. Ve sanırım evi stone bricklerle döşedik. Şöyle bir şey de yapalım. Şuraları da ka-, ka-, kazacağım. Kıracağım diyordum az daha. Karacağım. Karıma. Neyse. Pek düzgün bir cümle olmadı. Karmak. Karacak. Neyse.
Bu arada elimdeki stone'muş. Oraya zaten az önce iron yapmıştım. Ayran. Ayran, iron mı yapmıştım? Bilmiyorum, iron da yaptım. Onu kullanmıyorum. Önce bu kırılacak. Şey yaparlar yani. Ben öyle adamlardan her zaman nefret etmişimdir ama böyle bir eşyası vardır. İşte taş falan kazar. Gider taşlarını yapar. Gider onları atar. Ben öyle yapmıyorum. Çok sinir olurum öyle yapanlara. Yani gidersin, çok az kazmışsındır. Gidersin onu kırana kadar kazıp yaparsın yani. Nasıl bir zihniyet? Nerede toprak var mı? Var. Koca evde. Hem bu toprakları kazarken tarlanın yerlerini işte topraktan yapacağız bir zahmet. An yani anlamışsınızdır. Başka bir şey üstüne ne tarım yapacağız. Şimdi benim küreğim ha, nerede diyecektim. Buldum. Dostan brick. Hadi piş. Piş. Piştin mi? Pişemedim. Hemen şunu çevirelim. Çevirek. Ay. Tamam. Ver. Ver. Ve iki tane arttı. <laughs> Niye ki? Aslında hala ateş var. Biraz ısıtsak. Hiç fena olmaz ısıttığı kadar. Sonuçta Block of Coal'dan yapıldı. Biraz baya baya durur diye düşünüyorum. Bu arada diyelim işte benim gibi sizinki de sahte Minecraft'sa size işte isimli skinleri bulabileceğiniz bir site ile ilgili bir video çekerim. Onu da isterseniz söyleyin. Nereden işte nasıl skin bulabileceğinizi gösteren, işte benim baktığım yeri tanıtacak bir video isterseniz yaparım. Ne bileyim, ben her zaman Steve'den sevmemişimdir hiçbir zaman Steve'i. Onu öyle mavi tişört falan. Güzel de yani ben Steve'le oynamayı sevmiyorum. Böyle mesela slime adamla oynamak tansa. Ben neyin üstüne çıkıp durdum? Furnace. Furnace.
Bir de şeyler var, şu furnace'lar, furnace diyenler. Onlara da çok sinir oldum mesela. Tamam. Ne toprak kazdık be. Kazarken bile ben bile sıkıldım. Yani, yani, yani isterseniz şey yaparsınız. Gider sararsınız yani. YouTube'da sarmak diye bir şey de var. Nereye düştüm ben? Hı. Diyorum ne oluyor? Aşağı iniyor. Madene düşüyormuş. Şu shift'e basayım da. Of. Ne, ne biçim toprak kazmışsak iron bile yetmedi. Kırılacak. Oo, toprak. Şimdi bakıyorum tavanda fazla kazığımız bir yer var mı diye. Ve sanırım yok. Tamam. Tavanımızı da yapalım. Biliyorum şu anda ev taştan ve sırf sade bir ev oldu. İleride güzelleşecek. Benim takip ettiğim bir channel vardı eskiden. Takip ettiğim değil de videolarını severek izlediğim Ali Emir diye. Hatta Ali Emir seksen dört mü öyle bir şey. İleride evimi onun evi gibi yapacağım. Adam evini şey yapıyor. Yine o da yerin altında yapıyor. Şey, benim gibi işte. O benim gibi düşünüyor. O da gerçekten tanımıyorum ama söylemişti işte. Böyle kendinize bağlı. İşte neyse. Onun evi gibi yapacağım. Adam gidiyor. Şey basamak yapıyor. Bu stone bricklerin basamağını yapıyor. İşte pardon, merdiveni şöyle getiriyor. Şey yapıyor. Şuradan suyu bırakıyor. Şuraya şeyleri koyuyor. Çok güzel bir görüntü oluyor. İleride öyle yapmayı planlıyorum. Ama işte ilk başta stone brick'ten yapıyor. Sonra tahtadan yapıyor. Evini değiştiriyor, içeriye çim getiriyor falan. Büyük uğraşlar sonucu. Neyse. Çok fazla channel tanıttım. Beni izleyenler şimdi oraya gider falan. Karnım gurulduyor.
Kaç dakika oldu acaba? Ben bakayım. Geri geleyim. Evet arkadaşlar, dokuz dakika olmuş. O yüzden kapanışımızı yapıp pardon, yirmi saniyemiz kaldı. Hemen kapanışımızı yapalım. İyi günler. Görüşürüz. Ve az önce oradaki şey bitti. Bay bay. Hmm.